Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Tansiyonunuz düşmemiş. Bugün de ameliyatınızı erteleyeceğiz.
Bugün ameliyat olacağım. Bana doktoru çağır.
Adamın tansiyonu düşmüyorsa beklesin, yarın düşer. Usta niye inat ediyor Cahit?
Ediyor abi. Bir de sen konuş istersen.
Oğlum ne konuşacağım? Sen söylediğimi söyle. Zaten o ameliyata girmesini hiç istemiyorum.
Tamam abi, söylerim.
İyi, haber ver bana. Nerede bu Zaza? Kaçta gelecek bu adamlar?
Yoldalarmış.
Ustanın ameliyatı bugün de yatar Abdülhey.
Tansiyon mu?
Stres, stres. O da istemiyor aslında ameliyat olmayı da. İnadından yapıyor işte.
Tansiyonunuz düşmeden operasyon yapamam.
Ya acilden içeri girsem tansiyon mu bekleyeceksiniz doktor bey?
Siz bu ameliyatın ne güç olduğunu benim kadar biliyorsunuz. Daha önce oldunuz. Neden birkaç gün daha beklemek istemediğinizi anlamıyorum.
Beklemek istemiyorum. Bugün ameliyat olacağım.
Masada kalırsınız.
Çok da umurumdaydı.
Biz bu sorumluluğu alamayız.
Alacaksınız doktor bey. Siz almazsanız alacak birilerini bulurum. Karar verin.
O zaman sorumluluğun size ait olduğuna dair bir kağıt imzalayın.
Boş kağıt getir Cahit. Üstünü istediğiniz gibi doldurun.
Annenizle konuşacak mısınız abi?
Çıkınca ararım Cahit. Ara ver telefonu, sesini duyayım.
Ev cevap vermiyor abi.
Dükkandan ara, babamın yanındadır.
Ömer baba, ben Cahit. Abi görüşecek.
Oğlum konuşacakmış hanım.
Baba?
Oğlum, çıktın mı?
Yok anne, birazdan gireceğim. Girmeden sesinizi duymak istedim.
Oğlum, içim hiç rahat değil. Niye bu kadar inat ediyorsun?
Anneciğim, ben kararımı verdim.
Madem kararının doğru olduğunu düşünüyorsun, biz neden yanında değiliz evladım?
Babamla da konuşabilir miyim?
Allah seni esirgesin, korusun evladım. Seninle konuşmak istiyor.
Beni duymuyor ki ne konuşacakmış?
Bey, şimdi zamanı mı?
Buyur evladım.
Babacığım, doğru düzgün vedalaşamadık.
Öyle oldu.
Beni anlamıyorsunuz değil mi?
Niye anlamayayım evladım? Sadece yaptığını tasvip etmiyorum.
Baba, yoruldum, bıktım, usandım.
Varsa gönlünü değiştirebilecek bir cerrah, ona ameliyat ol o zaman evladım. Varsa kaderini değiştirebilecek bir doktor, selamımı söyle, sana başka bir kader hazırlasın.
Sen de benim kaderimi yazana selam söyle baba. Söylemezsen ben gider söylerim. Kendinize iyi bakın.
Kabul etmiyorlar mı durumu abi?
Nasıl etsinler Cahit?
Abi, diyorum ki bir haftadır tansiyonun düşmüyor. Acaba bunda bir hayır mı var?
Cahit, ben bu ameliyatı olacağım.
Abi yüzünü, sesini değiştirince ne değişecek ki?
Alıp başımı gideceğim. Kimse beni tanımayacak.
Ama sen herkesi tanıyacaksın. Daha önce de yaptın ya bunu. Ailenden, sevdiklerinden ne kadar uzak durabildin?
Bu sefer duracağım Cahit.
Abi ben seni ortaya çıkarmak istesem, sevdiklerinden herhangi birinin kafasına silahı dayar beklerim. Nasılsa geleceksin.
Cahit, ben bu yüzle de, başka yüzle de nasılsa sevdiklerimi kaybediyorum. Her şeye gücüm var. Kaderi değiştirecek gücüm yok.
Abi milletin kaderi, o ne olacak?
Yok mu kardeşim bu milletin benden başka evladı?
Hocam hasta masada kalır. Tansiyonu düşmüyor.
Biraz daha bekleyelim.
Baba. Baba. Baba.
Kızım.
Baba kalk.
Kalktım kızım. Canım kızım. Ben seni çok özledim. Sen de beni özledin mi?
Özledim baba.
Oh. Oh. Ben seni çok seviyorum. Sen de beni seviyor musun?
Ben de seni çok seviyorum baba.
Nereye gidiyorsun kızım? Gitme. Elif.
Benim adım Elif değil ki.